Tabii bir diğer tartışmada Elif ve Sedat çok, yani keşke burada olsalar da keşke konuşabilseydik. Yani çok yeni bir şey değil sevgili izleyiciler. Yani ikisinin de gıyabında konuşmak mecburiyetindeyim. Çünkü mutlaka merak edeceksiniz bölümde niye yoklar, niye ışınlandılar, niye kayboldular diye. Ee, son durumu bilmiyorum. Ama bir tartışmalarını zaten şahit olduğunuz bölüm içerisinde. Dolayısıyla e, tartışmanın sebebi ev, gel, gelme, ev karşılıklı olarak yanlışlıkla çağrılmış. Sonra işte çağrıldığını görünce ekranda e, vay efendim niye rahat rahat oturuyormuş. Rahat rahat oturuyorsa niye öbür tarafa gelmemiş? O niye gelmemiş? Öbürü niye gelmemiş? Sonra Sedat gelmiş, görmüş, e, o orada sohbet ediyormuş, inadına oturmuş. E, o da Sedat gelsin diye beklemiş. Hmm. Sonra işte Sedat da yeterince hızlı gelmediği için Elif'e sinirlenmiş.
Öykü Hanım bu ne ya vallahi.
Sonra ya bitmedi. Ya gördün mü? Ben de sana aynısını yapayım. Ben de sana aynısını hissettireyim. Ee, sen bana yaptın. Büyük hareket ediyorsun. İnanılmaz bir şekilde yakaladıkları bir... Sonra sarıldılar. Sarılınca çözülüyordu. Bu sefer çözülmedi de.
Bu sebepten dolayı mı çıktı?
Yani şimdi akşam... Yani bilmiyorum, herhalde siz büyük bir ihtimalle sosyal medyada bunun yankısını görebilirsiniz. Çünkü bir yayın açmaları bekleniyor bu akşam. O yayın açılırsa ne olur? Açılamayacağını biliyorum. O kadar fan bekliyor. Açılacak mı, açılamayacak mı diye. Tanıtımlar yapıyorlar kendi kendilerine. Ee, bir emek veriyorlar. Ya bilmiyorum artık yani buradaki davranışların yüzlerine de söylediğim için çok rahatlıkla söylüyorum. Onları seven insanlar var. Hem burada görmek için. Tartışsalar da yani uyuduklarını vermedik diye bize kızan bir kitleden bahsediyoruz. E şimdi ricaydı, oydu, buydu. Biz de birebir her ikisiyle de konuştuk. Her ikisine de söyledik. Evet, çılgınca ve tutkuyla sevmenin şeyini biliyoruz ama şuradaki beş yüz tane gülün de bir hatırı olur, bir şey olur. Yani yapıyorsunuz da yapmış olmak için yapmak da çok manalı değil. Bilmiyorum, ne diyeceğimi bilmiyorum. Yani fikriniz, yorumunuz varsa söylersiniz. Ben e, yüzlerine söyleyemeyeceğim bir şey de yok. Ama bilmiyorum, kıymetli bir şey bulduktan sonra da bu kadar bozuk para gibi harcamak, abuk subuk triplerle de bunu yaşamak bilmiyorum, bana manasız geliyor.
Zor.
Yani benim mana bulmam da zaten çok önemli bir şey değil ama ben ne bileyim, yani şurada ettiğimiz tek kelime bile insanlar evlerinde oturuyorlar, izliyorlar. Bir saygı gerektirir diye düşünüyorum. Ee, kolay bulunmuş bir kitle diye belki bu kadar rahat hareket ediliyor. Ee, bilmem.
Ya hayatınıza dair çok başka yerlerde, başka şekillerde sizi destekleyen insanlarla yürümek varken küstürmek çok tuhaf geliyor bana. Var mı söylemek istediğiniz bir şey? Yani ben gerçekten elle tutulur bir şey göremediğim için. Ya Sedat'ın Elif'e bir şey öğretmeye ve anlatmaya çalıştığını ve bunu da eylemlerle yapmaya gayret ettiğini anladım. Ama sevdiği insanı kırmakla olacak bir şey mi? Bunu bilmiyorum. Evet.